Herkese merhaba. 1S3M Matematik kanalına hoş geldiniz. Ben Senem hocanız. Bugün birlikte açılar konusunu işleyeceğiz. Hemen başlayalım o vakit kaybetmeden. Bakıyoruz şimdi. Başlangıç noktaları aynı olan iki tane ışının birleşimi açı oluşturur. Bakın başlangıç noktaları aynı olan iki tane ışınımız var. CA ışını, CA ışını ve başka ne ışınımız var? CB ışınımız var. Işın dediğimiz şey neydi? Bir ucundan sınırlı, diğer ucundan sonsuza kadar gidendi. O zaman bakıyoruz şimdi burada bir ucundan sınırlandırdık. C köşesinden sınırlı. Başlangıç noktam bu. Bakın iki ışın da burada. O zaman biz buradaki şu arada kalan bölgeye ne diyeceğiz? Açı diyeceğiz. Peki açıları nasıl isimlendireceğiz? Şöyle isimlendirebiliriz. Tam bu başlangıç noktası ne? C. O zaman ben buna C açısı diyebilirim. C açısı. Devam ediyorum. Bakın başka türlü isimlendirebilirim. Tek harfle isimlendireceksem buradaki köşeyi almak zorundayım. Eğer ki 3 harfle isimlendiriyorsam sırayla gitmek zorundayım. Takip ediyorum. Bakın A'dan başladım. A, C, B. Kalemi takip edin. A, C, B. A, C, B açısı diyebilirim. Başka ne diyebilirim? B, C, A açısı diyebilirim. Peki şunu söyleyebilir miyim? Hemen bakın buradan B, A, C açısı desem. Bakalım bu açı nereyi veriyor? Hemen takip edin burayı. Maviyle çiziyorum. B'den başlıyorum. B'den A'ya gidiyorum. Sonra C'ye gidiyorum. O zaman bakın bana buradaki açıdan bahsetmiş. Bundan bahsetmemiş. O zaman bu isimlendirme burada olmayacaktır. Biz sadece bunlarla ifade edebiliyoruz az önce yapmış olduğumuz açının tanımını. Evet, devam ediyorum. Bakın aşağıda verilen açıları diyor sembolle gösteriniz demiş. Sembolle göstermemizi istiyor. Yani ben K sonra M sonra L açısı diyebilirim. Ya da L, M, K açısı diyebilirim. Bir de ne diyebiliyordum? Köşeyle isimlendirebiliyordum. M açısı dememde hiçbir sakınca yok. Hemen buraya bakıyoruz. Hızlıca K, L, M. K, L, M açısı. Devam ettim. M, L, K. Melek açısı. Melek sana selam buradan. Devam ediyorum. Hemen L açısı şeklinde de gösterebiliyoruz. Geldik açının ölçüsüne. Bu şuradaki bu ışınlara ne diyeceğiz biz? Açının kolları diyeceğiz. Şurada bakın CA ışınıyla CB ışını açının kollarını oluşturuyor. Bu arada kalan Yayın ölçüsü de bize neyi verecek? Açının ölçüsünü verecek. Peki biz bakın burada C açısı demiştik. Açının ölçüsünü nasıl göstereceğiz? Şöyle göstereceğiz. Önüne bir M harfi gelecek. Bazı kitaplarda S harfi de gelebilir. Şaşırmayalım. M'yi de kullanıyoruz. S'yi de kullanabiliyoruz. Biz genelde şu an M'yi kullanacağız. Şimdi açının ölçüsünün birimi derecedir. Biz buna ne diyoruz? Bakın buradaki açı ölçüsü birimi derece olduğuna göre C açısının ölçüsü kaç dereceymiş? Vermiş bize burada 40 dereceymiş diyoruz. Ben bunu başka türlü nasıl ifade edebiliyordum? A, C, B açısı şeklinde ifade edebiliyordum. Bunun ölçüsü kaç dereceymiş? 40 dereceymiş. Ya da B, C, A açısı diyebiliyordum. Bunun ölçüsü kaç dereceymiş? 40 dereceymiş diyebiliyoruz sorumuza göre. Evet, devam ediyorum şimdi. Tabii benimle beraber aşağıya kadar geldi. Bunları hemen siliyoruz panomuzu. Evet. Şurada da küçük bir harfimiz kaldı. Şimdi üçüncü soruya bakıyoruz. Diyor ki aşağıdaki şekilde diyor verilen açıların ölçülerini sembolle gösteriniz demiş. Bakın şurada bir 30 derecelik bir ifade var. O zaman ben bunu şöyle söyleyebilirim. COA açısının ölçüsü. Bakın COA açısının ölçüsü kaç dereceymiş? 30 dereceymiş. Güzel. Bakın AOB açısının ölçüsüne bakalım. AOB açısının ölçüsüne bakalım. Bu kaç dereceymiş? 45. Bakın A'dan O'ya, O'dan B'ye geldim. 45 dereceymiş. Bir tane daha açı yazabiliyoruz buradan. Ne yazabilirim? COB ya da BOC açısı da olabilir. Hiç fark etmez. BOC açısının ölçüsü kaç dereceymiş? Bu ikisinin toplamı kadardır diyoruz. Evet, soru 4'te bize diyor ki DEF açısını diyor oluşturan ışınları ve köşe noktasını yazınız demiş. DEF açısını oluşturmamız gerekiyor önce. Hemen oluşturalım. Bir tane ışınımız şuradan olsun. Hemen köşe noktalarını birleştirdim. Işınlarımın oklarını da hemen buraya çiziyorum. Evet. DEF açısını oluşturmam isteniyor. O zaman buradan başlayabilirim. D burası olabilir. F burası olabilir. Bir de F'de, pardon, D burası. E'de köşe, F'de burası. Diyor ki bu ışınları yazınız diyor. ED ışını ve başka hangi ışınımız var? EF ışınımız var. Bir de ne diyor? Köşe noktasını yazınız demiş. Köşe noktası ne? E olarak yazabiliriz. Peki bu şekli çizmemize gerek var mıydı gençler? Hayır, yoktu. Bu şekli çizmeden de biz buradan yola çıkarak bulabilirdik. Bakın E ortası. Ortadaki neydi? Köşeydi. Hemen daha önceki, bir önceki slaytımızdan hatırlayın. Neydi? E noktası köşeydi. Bakın burası köşe.
Evet, ışının kolları ne o zaman? DE ve bir de ne var? EF ışını olarak ayırabiliriz. Soru 5'e geçtim. Diyor ki aşağıdaki şekilde diyor BOC açısının ölçüsü 110 derece diyor. Bakalım hemen burada B sonra O, C. Bakın BOC'yi çizelim. BO. Çizemedik. <laughs> Çok kaydı. Hemen düzeltiyorum. Evet. BOC'yi takip ediyoruz buradan kalemle. BO. Sonra buradan C'ye kadar geldi. Burası neymiş? 110'muş. Yani bunun tamamı kaçmış? 110 dereceymiş. Diyor ki AOB açısının ölçüsü diyor 50 derece olduğuna göre bakın AOB burayı takip ettiğim zaman burası 50 dereceymiş. O zaman şuraya kaç kalır diye sormuş bize. O zaman bunların toplamı yani şuranın tamamı 150 idi. Burayı biliyorum 50 olarak, o zaman buraya ne kaldı? 110'dan 50'yi çıkartırsam 60 derece olarak bulabilirim COA açısını diyoruz ve hemen bir sonraki slaytımıza geçiyoruz. Şurayı önce yine bir silelim. Evet. Aşağıda verilen diyor şekilde AOB noktaları doğrusal, doğrusal bakın OD ışınıyla diyor OC ışını diktir diyor. Bu şekil neydi? Dikliği veriyordu bize. Diktir diyor. Dik neydi? Aralarındaki açı 90 derece demekti. Bunu unutmuyoruz. Olduğuna göre istenilen açıların ölçülerini bulunuz demiş. Bakalım OD ışını ile OC ışını. Neresi? OD ile burası, OC ışını burası. Bunlar dik olduğuna göre aradaki açı neymiş aslında? 90 dereceymiş. Geçen sene görmüştük dik açının ne olduğunu. Evet, devam ediyorum. AOB doğrusal olduğuna göre doğru açımız neydi bizim? Doğru açımız doğrusal olduğuna göre 180'di doğru açımız. O zaman devam ediyorum. Burada bana verilen bilgilere göre diyor ki istenilen açıların ölçüsünü bulunuz. Yani şuradaki açının ölçüsünü istiyor o zaman benden. Burada yazmış. DOC kaçtır diyor. DOC. DOC kaçtır? Zaten bize soruda vermiş 90 derecedir. BOD'ye bakalım. BOD. BOD'yi ben nasıl bulurum? Bu ikisini toplarım. 180. Bunun tamamı 180 olduğuna göre 180'den çıkartırım. 90 ile 50'yi topladım. 140. 180'den 140'ı çıkarttım. 40 derece olarak bulduk. BOD kaçmış? 40 dereceymiş. AOD açısına bakalım. AOD açısına baktığım zaman bakın 50 ile 90'ın toplamını ne bulmuştuk? 140 derece bulmuştuk. Bir tek BOA açısı kaldı. Ona da bakalım. BOA. Doğrusal noktalar birleştiği zaman doğruyu oluşturduğuna göre burası nedir? 180 derecedir diyoruz. Ve Eş açılarla devam ediyoruz. Ölçüleri eşit olan açılara biz eş açı diyoruz. Adı üstünde eş, aynısı, birebir aynı olacak. Hemen şurayı çok az bir kaydırayım. Evet. Bakın burada ABC açısının, yani B açısının ölçüsü kaç dereceymiş? 48 dereceymiş. Şurada da E açısının ölçüsü kaç derece? Burada da 48 derece. O zaman B açısıyla E açısı ne oldu? Ölçüleri aynı olduklarına göre bunlar eş açılar oldu diyoruz. Diyor ki aşağıda verilen diyor. Aşağıda verilen açıya eş olan bir tane <laughs> açı çizelim demiş. Dil sürçmesinden dolayı kusura bakmıyoruz. Haydi bakalım devam ediyoruz. Çiziyorum hemen. Bakın. Şimdi şurada yatay var. İlla aynısını mı çizmek zorundayım? Hayır. Bir tanesini aynısını çizeyim. Bir tanesini de farklı çizeyim. Bakın aynısını çiziyorum. Buradan uzattım. Evet. Şimdi de yine çizeceğim. Fakat burada eğik bir doğru olduğuna göre eğik bir doğru. Yani yan yatmış bir doğrumuz var. Karenin kenarlarından geçiyorsa işimiz kolay kareli kağıtlarda. Ama böyle yataydan değil, dikeyden değil, farklı bir şekilde gidiyorsa, çaprazdan gidiyorsa o zaman dik üçgen oluşturmak zorundayım. Bakın köşelere gelecek şekilde dik üçgen oluşturuyorum. Nasıl bu? 2'ye 2 dik üçgeni. Geçen seneden hatırlayın 5. sınıftan. Orada açıları görmüştük. Orada birbirine eş ışın çizmeyi görmüştük. Doğru parçası çizmeyi, ışın çizmeyi değil, doğru parçası çizmeyi görmüştük. O zaman buradan hemen devam ediyorum şimdi. Bakın 2'ye 2 olan bir üçgen çizmem gerekiyor. 2'ye 2. O zaman bu ikisini birleştireceğim şimdi, bu iki noktayı. Bakın buradan başladım. Böyle gideceğim demektir. Gittik ve bıraktık. Ne yapıyorum? Bakın oluşan benim şuradaki açım buraya eş bir açı oldu. Şimdi buraya bakalım. Bakın bunların ikisi de çapraz. Bunlar çapraz olduğuna göre dik üçgen oluşturmak zorundayım. Bakın şuradan oluşturalım. Şöyle oluşturabilir miyim? Hayır. Bakın bu tam karenin etrafındaki o köşelere denk gelmiyor. Peki denk gelen yer neresi var? İşte burası var. O zaman buradan ineceğim dikime. Bunları birleştiriyorum. Bakın 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Böyle olabilmesi için 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Yatayda 1, 2, 3 gidiyorum. Şuradan gidelim. Tamam. Şuradan gidelim. 1, 2, 3. Şimdi aşağıya doğru gidelim. 1, 2, 3, 4. Birebir aynısını çizmek zorunda değilim. Hemen buradan ışınımı çiziyorum. Birleştiriyorum bu ikisini. Çizdim. Şimdi geldik. Bunun okunu koyduk. Şimdi buraya bakalım. Dik üçgen oluşturacağım. Bakın şurada 1'e 2 oluştu. Gördük mü? O zaman buradan 1'e 2. Buradan sağ, sola doğru 1 gittim. Aşağıya doğru 1, 2 geldim. Şimdi bu ikisini birleştirdiğim zaman bana oluşturduğum açı ne olacaktır? Az önceki açıya eş bir açı olacaktır. Bu iki açının ölçüleri eşittir. Yani burada neden farklı çizdiniz hocam? Biri aşağıya bakıyor, biri yukarı bakıyor. Sadece açılarının ölçülerinin aynı olması benim için yeterli. Devam ediyoruz o zaman hemen. Evet. Aşağıda bir şekil var. Diyor ki bu şekilde diyor ABC doğrusal ve EBA açısı ile diyor DBC açısı eş açıymış. Hemen bakalım. EBA açısı şura ile başka DBC. DBC neresi? Burası eş açılarmış. Yani aynı. Yani burası A kadarsa burası da ne kadar? A kadar. Şimdi devam ediyorum. Diyor ki ABE açısının ölçüsü kaçtır? ABE açısının burasının ölçüsünü sormuş bana. Ben şimdi ne biliyorum? Ne biliyorum? Doğrusal olduğu zaman doğru açıyı biliyorum. 180 derece. Doğrusal diyorsa 180 derece mutlaka vardır. Hemen kalemimin rengini değiştiriyorum ve sorumuzu çözüyoruz. Şimdi bakın bunların tamamı ne? 180 derece eşit değil mi? O zaman ben ne yaparım? 180'den şu 80'i bir çıkartırım buradan. 180'den 80'i çıkarttım. Ne kaldı? 100 derece kaldı. Peki bu 100 derece ne? Bu 100 derece bu ikisinin toplamı. Bu ikisinin toplamı olduğuna göre iki tane aynı değil mi? Burası bir katsa burası ne? Burası da bir kat. İki kat 100 ise bir katı nasıl bulurum? 100'ü 2'ye bölerim. O zaman benim açımın ölçüsü kaçmış? 50 derece burasıymış. 50 derece de burasıymış diyoruz. Hemen geçtik komşu açılara. Komşu açı dediğimiz zaman köşeleri ile birer kenarları ortak olan ama iç bölgeleri ortak olmayan açılara biz komşu açılar diyoruz. Bakın ne demek istiyorum? Hemen yine burada bir tane açı çizelim. Işınlarımız sonsuza gitsin. Burası A köşesi olsun. Burası B olsun. Burası C olsun. Burası da D olsun. Köşeler ortak mı? Evet. Bakın şu açıyla şu açıyla bu açı ne oldu? Komşu oldu. Neden? Köşeler ortak. Ve burada bir ışınları da ortak mı? Evet. Bunlar ortak bölgeleri, bakın iç bölgeleri ortak mı? Hayır. O zaman ne oldu biz burada? Komşu açıları oluşturduk. BAC açısı ile CAD açısı komşu açı oldu. Komşu açılar aynı köşede yan yana oluşan açılardır. Bakın aynı köşede, burada aynı köşede yan yana olan açılardır. Bu açılar iç içe geçmeyecek ve aralarına başka açı girmeyecek. Tamam mı? Aralarına başka açı girmeyecek ve iç içe de geçmeyecek. O zaman ben şimdi burada hemen bakıyorum. Bir sorum var burada. Hemen şöyle birazcık aşağıya doğru kaydırmam gerekecek. Soruyu net görelim. Evet. Bakıyoruz şimdi. Aşağıda istenilen komşu açıları yazınız demiş. KOL. KOL. Bu açıya ben komşu çizeceğim. Komşusu ne? Köşesi ortak olacak ve hemen yanında bitişiğinde olması gerekiyor. Bir ışınları ortak. O zaman benim bu açıya komşu açım ne? LOM açısı. Başka LON açısı diyebilir miyim? Evet diyebilirim. Bakın buranın tamamı da nedir? Bu açıya komşu açıdır. O zaman devam ediyorum. LOM'nin komşularına bakalım. Bakalım LOM neresi? Şurayı bir sileyim önce. Siz daha net görün. Sildim burayı. Şimdi LOM'ye bakalım. LOM neresi? Burası. Bu açıya komşu neresi? Bir burası var, bir de burası var. Bunun bütünü değil. O zaman ne yazıyorum ben burada? KOL açısıyla MON açısı diyebilirim. MON açısının komşuları açılarına bakıyoruz bakalım. MON neresi? Burası. MON'ye baktık. Açı burası. Buna komşu hemen neresi? Burası. O zaman ne yazıyorum? LOM açısı. Buranın tamamında buna komşu değil midir? Evet, ne yazıyoruz o zaman? KOM açısı da bu MON açısına komşudur diyebiliriz. Evet. Şimdi geldik tümler açıya. O zaman burada hemen önce panomu sildim ve bakıyorum. Diyor ki ölçüleri toplamı diyor. Ölçüleri toplamı 90 derece olan iki açıya biz tümler açı diyoruz. Ne demek istiyorum? Mesela ben şimdi 90 derece olmasını istiyorum ya, iki tane açı olacak ama 90 dereceyi tamamlayan. O zaman bir tane 45 derecelik açı alalım. 45 derecenin tümleri acaba nedir? İki açının toplamı 90 olduğuna göre ne yapacağım ben? 90'ı tamamlayan açısını bulmam lazım. O da kaçtır? 90'dan 45'i çıkarttım. 45 derecedir tümleri. Peki ben deseydim ki size 30 derecenin tümleri kaçtır deseydim nasıl bulacaktık 30 derecenin tümlerini? 90'dan 30'u çıkartacaktım. Kaç kalacaktı? 60 derece olacaktı. Peki başka bir Sayıyla devam ediyorum. Mesela 1 derecenin tümlerini yazsaydım ne yapacaktım? Bunu 90'a tamamlayan sayı kaçtır? 89'dur. Yani 90'dan 1'i çıkartıyorum. Peki 79 derecenin tümleri kaçtır? 90'dan 79'u çıkartıyorum. Geriye ne kaldı? 11 derece olarak bulunur. Yani iki açının toplamı 90 derece olacak ki bana tümleri olduğunu gösterebilsin. Peki bunu şekil olarak bakalım hemen. Bir tane şöyle aşağıya kaydırdım. Şurada da bir yazı kalmış. Onu da sildim. Bakın şimdi buraya. Bir ortak kolu, bizim komşu açımız neydi? Bir ortak kolu ortaktı, bir köşesi de ortaktı değil mi? Peki benim komşu tümler diye bir açım olabilir mi bu durumda? Olabilir. Eğer bir kolu ortaksa ve toplamları 90 derece ise biz bu iki açıya ne diyeceğiz? Tümler açı diyeceğiz. O zaman ben şimdi burada bakıyorum tümler açıya. Nedir? A, O, B açısı 70 derece, bakın 70 derece. Hemen buna komşu olan neresi? B, O, C açısı. Bu ikisinin toplamı 90 derece mi? Evet, 90 derece olduğuna göre bu iki açı nedir arkadaşlar? Komşu tümler açıdır. Biz birkaç arkadaşınızla derste bunları işlemiştik zaten. Eminim ki onlar için bir tekrar oluyordur ama diğer arkadaşlarımız lütfen anlamadığı yerleri bir daha başa sarsın. Ve sizden şunu istiyorum. Hem de böylelikle dersi dinleyip dinlemediğinizi anlayacağım. Bu videoyu izleyen arkadaşlarım lütfen alta yorum kısmına burada diye izledim diye bana mutlaka belirtsinler. Ben kimin izlediğini görmek istiyorum. Size diyorum kızlar, duyuyorsunuz değil mi? Haydi bakalım. Bu arada sadece kızlara değil tabii söylediğim. Şimdi derste kızlar vardı. O yüzden ağzım kızlara <laughs> alışmış. Tabii ki erkekler, size de söylüyoruz. İzleyen buradayım yazsın. Evet, devam ediyorum. Aşağıdaki şekilde AOB ve BOC diyor. Bakın AOB açısıyla BOC açısı tümler açıymış. Tümler açı neydi? İki açının toplamının 90 olduğunu söylemiyor muydu bize? Tümler deyince hemen aklıma 90 derece gelecek. Ben o zaman şuradaki açıyı bulabilirim. Çünkü buranın tamamı ne olmak zorunda? 90. 90'dan 64 dereceyi çıkartırsam geriye ne kaldı? 26 derece kaldı. 26 derece kaldı. Ne sormuş bana? A, O, B açısını sormuş zaten. Cevabım ne? 26. Evet. 6. soruyla devam ediyorum. Diyor ki komşu tümler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinden 24 derece fazladır. Hemen buraya bir yıldız atıyorum. En çok karıştırdığınız sorular, en çok zorlandığınız sorulardan bir tanesi bu. Hemen bakın. Komşu tümler diyor. Tümler deyince aklımıza ne gelecekti? 90 derece gelecekti. 90 derece geldi aklımıza. Diyor ki biri diğerinin açısından diyor ölçüsünden 24 derece fazla. Yani iki tane açımız var. Birinci açımız ve ikinci açımız.
Bunun bir tanesi, bakın bunun bir tanesi bir katken diğeri neymiş? Bu bir kattan 24 derece fazlaymış. Fazla deyince ne yapıyorduk biz? Topluyorduk. Evet, bu 24 derece fazlaymış. Bu ikisinin toplamının ben ne yaptığını biliyorum arkadaşlar. 90 yaptığını biliyor muyum? Evet, çünkü tümler iki açının toplamı 90 dereceydi. Evet, devam ettim. Ne yapıyorum o zaman? Bakın bir kat, bir kat daha, iki kat. İki kata 24 eklediğimde 90 derece oluyormuş. O zaman ben buradaki iki katın değerini rahatlıkla bulabilmem lazım. Nasıl buluyorum? Tersten. 90'dan 24'ü çıkartıyorum ki şurası kaçmış onu buluyorum. Hemen çıkartıyorum. Ne kaldı burada? 66 kaldı. 2 kat 66 olduğuna göre bir katı nasıl bulacağım? 2 tanesi 66, bir tanesi 2'ye bölerek buluyorum. 66'yı da 2'ye bölüyorum. Cevabım kaç çıktı? 33 çıktı ama burası 33. Peki diğer açımız kaç? 33'e 24 eklemem demektir. 33 ile 24'ü toplarsam kaç yapacaktır? 7, 57 yapacaktır. Bize ne sormuş? Büyük açının ölçüsünü sormuş. Cevabımız kaç o zaman? 57 olarak bulduk. Evet, en çok zorlandığınız soru bu. O yüzden buraya çok dikkat. Haydi bakalım, devam ediyoruz. Bütünler açılarla. Evet, şimdi bakalım. Önce panomuzu bir temizleyelim. Şöyle temizledik. Ölçüleri toplamı. Az önce ne dedik? Tümler açı dedik. Tümler açı neydi? İki açının ölçüsü toplamı 90 derece olacaktı. Şimdi ne olacak? Bütünler açılara baktığımız zaman ölçüleri toplamı 180 derece olacak. 180 derece olan bu iki açıya biz ne diyeceğiz? Bütünler açı diyeceğiz. Az önce ne görmüştük? Tümler görmüştük. Neydi? 90 derece. Şimdi ne görüyoruz? Bütünler açı görüyoruz. Bunun ölçüleri toplamı neymiş? 180'miş. Bunları karıştırmıyoruz, tamam mı? Tümler deyince 90, bütünler deyince 180. Bakın bütün daha uzun bir kelime, tüm daha kısa bir kelime. O zaman nedir? Bütün olan daha büyüktür diye aklınıza kodlama yapabilirsiniz. Ölçüleri toplamı 180 derece olduğuna göre mesela diyelim ki 130 derecenin bütünlerini arasam ben acaba kaçtır? Kaçtır? 180'den 130'u çıkartıyorum. 50'dir. Devam ediyorum. Mesela bana deseydi ki 70 derecenin bütünleri kaçtır deseydi ne yapacaktım? 180'den 70'i çıkartacaktım. Ne bulacaktım? 110 derece bulacaktım. Bana deseydi ki 1 derecenin bütünleri kaçtır deseydi ne yapacaktım? 180'den 1'i çıkartacaktım. 179 derece olarak bulacaktım. Peki bana deseydi ki 179 derecenin bütünleri nedir deseydi ne yapacaktım? O zaman da 180'den 179'u çıkartacaktım. 1 derecedir olarak bulacaktım. Komşu Açıyı biliyoruz artık. Komşu açı neydi? Köşeleri ortak, bir ışını ortak olacaktı. Hem komşuysa hem de bütünler açıysa buna ne diyeceğim? Komşu bütünler açı diyeceğim. O zaman hemen burada bakalım, örneğimiz var. Diyor ki bir kolu ortak diyor. Bir kolu ortak olan ve toplamları 180 derece olan diyor. İki açıya biz komşu bütünler açı deriz diyoruz. O zaman bakın burada 70 derece ile 110 derece ne oldu? Topladım. 180 derece oldu. 180 derece aynı zamanda neyi verecekti bize? Doğru açıyı verecekti. Evet, bu durumda burada ne yapıyoruz şimdi gençler? Haydi bakalım, burada ne yapıyoruz? Bu iki açı birbirine komşu açılardır. Bu iki açı aynı zamanda bütünler açılardır. O zaman ne diyeceğim ben buna? Bütünler, komşu bütünler açı diyeceğim. Evet, güzel. Devam ediyorum şimdi. Bir tane sorumuz var. Bakın burada yazıyor zaten. Aşağıdaki şekilde AOB ve BOC komşu bütünlermiş. Bakın AOB burasıyla, kalemimi açmamışım, burasıyla, burası neymiş? Hem komşuymuş hem bütünlermiş. Bütünler deyince aklımıza ne gelecekti? 180 derece gelecekti. Ne yapıyorum o zaman buradaki açıyı bulabilmem için? 180'den 100'ü çıkartıyorum. Geriye ne kaldı? 80 derece kaldı. O zaman benim cevabım neymiş? 80 dereceymiş. Yine çok zorlandığınız sorulardan bir tanesi. Burada bakıyorum. Bütünler iki açıdan diyor. Biri diğerinin 5 katı ise diyor. Bakın bütünler iki tane açımız var. Biri diğerinin 5 katı. Yani bir tanesi bir katken diğerine 5 kat. 5 kat olduğuna göre. Bu ikisinin toplamı ne eşit? 180'e eşit. Bir kat 5 kat daha 6 kat. 6 tane kat 180 ise bir tane katı nasıl buluyorum? 6 tane de 180 olduğuna göre bir taneyi bulabilmem için 180'i 6'ya böldüm. 30 derece buldum. Küçük açıyı sormuş bana, kaçtır? 30'dur. Çünkü bir kat. Büyüğü sorsaydı ne yapacaktım? Bunu bir de 5 ile çarpacaktım diyoruz. Evet. Son olarak bir tane daha sorumuz var. Tümleri 36 olan açının diyor bütünleri kaç derecedir diye sormuş. Tümleri 36, bu açının bütünlerini sormuş. Bu soruyu size bırakıyorum. Bakalım kimler doğru cevap verecek? Yorum kısmına mutlaka bunun cevabını yazmanızı istiyorum sizden. Hepinize geri dönüş sağlayacağım. Doğru ya da yanlış şeklinde. Doğru cevabı bulana kadar gideceğiz. Bakalım kimler konuyu anlamış, kimler anlamamış bir görelim hem. Şöyle söylüyoruz. Kendimize iyi bakıyoruz. Hoşça kalıyoruz. Videomuzu beğenmeyi unutmuyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Beni çok özlüyorsunuz. Çünkü ben sizi çok özledim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.